Hocam beni telefonuna tercih ediyor. 4 yıldır evliyiz. Benden vazgeçiyor ama telefonundan vazgeçmiyor. Sizce bu normal mi?
Kendi telefonu herhalde. <laughs> Hayatım, bu çok kötü bir alışkanlık. Neredeyse şu son zamanlarda çocuğundan büyüğüne kadar insanlar bir şeye böyle edik diyoruz yani yapışıyorlar. İlla ki ona yani takıntılı olarak kalıyorlar. Hayatları onunla başlıyor, onunla bitiyor. Yani içki içmek, işte sigara içmek, kumar oynamak, ne bileyim beyaz madde kullanmak kadar telefonlarına düşkünler. Ben bunu herkes yapmıyor ama bazı insan tipleri, buna müsait olanlar bu şekilde oluyorlar. Sen ne ona sorsan ne alaka diyecek, benim telefonumda ben bakıyorum, eğleniyorum, vakit geçiriyorum. Ya böyle bir adamla evli kalacaksan ona güzel konular anlat. Ne bileyim ben, bir sürü kadın yapıyor yani, sana bunları söylüyorum ama hani kocasını tekrardan kendisiyle meşgul etmeye çabalıyor, iyi davranıyor, kavga ediyor. Ama adam bir kere buna düşmüşse çok zor. Psikiyatra gidecek valla. Öteki işler için de yollamıyor muyuz? Gidin psikoterapi görün, ilaç alın vesaire. Psikiyatra gidecek. Ama sen de evliliğine eğer geçmediyse aynı şekilde devam etmeyeceğini ve buna bir çare bulması gerektiğini söylersin. Çünkü bu böyle yanında devamlı telefonda nereye bakıyor, ne istiyor, kiminle chatleşiyor, nedir bu düşkünlük, senden mi sıkılıyor ya da ne bileyim konuşacak mevzu mu bulamıyor? İşte bunların hepsini önce bir psikiyatra gitsin bakalım, ilaç milaç olmadı. Evlilik terapistine geleceksiniz. Bakarsın belki de sırf seninle beraber olmamış olmak için kendine mış gibi yapıp oynuyor ya da birileri var hayatında devamlı onunla konuşuyor. Hangi türlüsünü istiyorsan bakacaksın. Ama bu iş üçüncü şahıs yani evlilik terapisti, sonra olmadı psikiyatr, ondan sonra da artık ne yaparsanız bilemiyorum. Sana kalmış bir şey. Sen de aynısını yap demek istemiyorum. Onun telefona bakmadığı zamanlarda güzel bir birliktelik, konuşmalar vesaire bulmaya çalış. Kavga etme ama çekemeyecek kadar sıkıntılıysa sen de biliyorsun bu işin sonu nereye varır.